İstek üzerine ve aynı zamanda bir arkadaşımızın bir şiir isteği üzerine bu şiiri Ahmet Telli'nin kendi adından kendi şiirini vermek durumundayız arkadaşlar. Çağdaş hocamızdan kendisine ve en değerlisine geliyor. Aynı zamanda kime geliyor? Esma Hanım'dan Yusuf Bey'e, Beyhan Hanım'dan Uğur Bey'e geliyor. Bu parçamız veyahut da şiirimiz Ahmet Telli'den geliyor. Ne diyor? Gidersen yıkılır bu kent.
Nehir gibi susarım, gidersen yıkılır bu kent. Gidersen yıkılır bu kent, kuşlar da gider. Bir nehir gibi susarım yüzünün deltasında. Yanlış adreslerdeydik, kimliksizdik belki. Sarışın bir şaşkınlık olurdu bütün ışıklar. Biz mi yalnızdık, durmadan yağmur yağardı. Üşür müydük nar çiçekleri ürperirken? Gidersen kim sular fesleğenleri? Kuşlar nereye sığınır akşam olunca? Sessizliği dinliyorum şimdi ve soluğunu. Sustuğun yerde bir şeyler kırılıyor. Bekleyiş diyorum caddelere, dalıp gidiyorsun. Adını yazıyorum bütün otobüs duraklarına. Öpüştüğümüz her yer adınla anılıyor. Bir de seni ekliyorum susuşlarıma. Selamsız, saygısız yürüyelim sokakları. Belki bizimle ışıklanır bütün varoşlar. Geriye mapushaneler kalır, paslı soğuklar. Adını bilmediğimiz dostlar kalır yalnız. Yüreğimize alırız onları, ısıtırız. Gardiyan olmayız kendi ömrümüze her akşam. Gidersen kar yağar avuçlarıma, üşürsün. Bir ceylan sessizliği olur burada aşklar. Fiyakalı ışıklar yanıyor reklam panolarında. Durmadan çoğalıyor faili meçhul cinayetler. Ve ölü kuşlar satılıyor bütün çiçekçilerde. Menekşeler, nergisler.